Brawl Stars'ta şu anda sezon yirmi üç yani Ejderha Yılı sezonundayız. Peki ya oyunun ilk sezonu olan Tera'nın Çarşısı'nı kaç kişi hatırlıyor? Gale ise şu anda oyunda destansı karakteri olarak geçiyor. Ama bir zamanlar oyunun ilk kromatik karakteri Gale'dı. Oyuna kromatik enderliğinin geldiği, Gale ve Nani'nin tanıtıldığı, emojilerin geldiği, W K B R L yayının başladığı ve daha birçok şey yine olduğu, Brawl Pass, Brawl Talk'un olduğu yıllara gidiyoruz. Brawl Stars'ın yedi yıllık hayat hikayesi yıl iki bin yirmi bölüm on üç kısım bir. Serinin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Brawl Stars'a o zamana kadar gelen en büyük güncelleme tanıtılmıştı. Oyunun ilk kromatik karakteri Gale ve altıncı destansı karakteri Nani gelmişti. Oyuna girerken bizi bu şekilde bir ekran karşılamıştı çünkü biletler oyundan maalesef ki kaldırılmıştı ve oyunun yükleme ekranı bu şekilde olmuştu. Brawl Stars'ın ilk sezonu olan Tera'nın Çarşısı güncellemesi başlamıştı. Hatta bu güncellemede oyunculara ücretsiz bir kostüm verilmişti. Bu güncelleme bir dakikaya sığmayacak kadar büyük bir güncelleme, o yüzden bu videoyu ikiye ayırdım. İkinci kısımda sezon bir hakkında neredeyse tüm detayları konuşacağız. Çok daha nostaljik bir video olacak. Aşağıdaki ilgili video kısmına tıklayarak ya da kanaldan aratarak şu anda bu videonun ikinci kısmını izleyebilirsiniz.